İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.
Herkese selamlar. İndirim Fırsatları kanalına hoş geldiniz. Ben Bedirhan. Ne yaptım? 16 Mayıs ürünlerini erken çekimini yapmak için, ürünleri size göstermek için bim bim gezdim ve cuma günü raflarda yerini alacak olan ürünlerin bir kısmını çektim. Hadi erkenden bakalım. 16 Mayıs'ta da tamamını çekeceğim. Hangi ürünler bizleri bekliyor bu cuma, inceleyelim efendim. Efendim bu cuma Glass in Love markasının bu çok güzel renkteki cam kasesi 23 santim. Bu arada epey büyük bir ürün sizleri bekliyor. 199 lirada fiyatı efendim. Almak isteyenler için de kutusu bu. Efendim bu elimde gördüğünüz şekildeki bir çerezlik seti 7 parçadan oluşuyor. 249 lira. Bir büyük kase 6 küçük kaseden oluşuyor. Bir bu gördüğünüz modeli var. Şöyle kutuda da görün. Bir de şöyle yeşili var. Bir de bunun 4 parçalık olanı 149 TL. Aynısı gelecek. O 149 TL olacak. Bu yeşili de göstereyim. Yeşilin detayları da bu şekilde. Dediğim gibi bu 249 lira. 16 Mayıs Cuması'nın bir diğer ürünü de bu katlanabilir masa. Bir bacak boyu, yani ben bunun ölçülerini alamadım ama 499 lira fiyatı. Bayağı da büyük aslında, balkonlara, pikniklere gider. Efendim 16 Mayıs'ın bir diğer ürünü 19.990 TL olan bu RSK'nın elektrikli bisikleti BİM'lerde şimdiden yerini almaya başladı. Yeni ürünlerden biri 16 Mayıs Cuma ürünlerinden biri de bu örgü tabureler 109 TL fiyatı, bu hafta her BİM'de görebilirsiniz. Yeni katalogdan bulduğum bir diğer ürün de bu sandaletler, bu cuma yerini alacak BİM'lerde. Hem erkekler hem kadınlar için olanı var. Fiyatı da 186 lira. Efendim bu kaputoneli yatak örtüleri her BİM'de gördüm. Aslında 9 Mayıs ürünü ama her BİM'de görünce bakın 200 santime 220 santim ebatlarında, bunu da tanıtmak istedim. Bu rengi var. Bir de şöyle bu mavi rengi var. Her yerde var, yani bilginiz olsun, almak isteyenler için bunu da çektim. Efendim bu Dagi'nin büyük beden kadın pijama takımı da gezdiğim bütün BİM'lerde vardı. Yine 9 Mayıs ürünü ama her yerde olduğu için siz yine bir görün diye tekrar çektim. Buyurun bakın, dantel detayları var. Yani bunun 2X large ve 3X large'ı var. 599 lirada fiyatı. Efendim Kumtel'in bu elektrikli mopu da yine bu haftanın kataloğunda yer alıyor. 1950 lira fiyatı. Ben bunu aldım ve detaylı videosunu çektim. Geçen kataloglarda da vardı. Merak edenler izleyebilir videoyu.
16 Mayıs Cuma'nın bir diğer katalog ürünü de bu sandalyeler efendim. Bir gördüğünüz bu rengi var. Gri beyaz diyelim buna hadi. 299 lira bu arada adet fiyatı bu sandalyelerin. Bir de şöyle koyu renklisi, biraz daha farklı desenlisi var. Gelecek haftanın ürünleri erkenden çektim. Efendim bu kapaklı kaseler Paşabahçe'nin bir karpuz desenli kırmızısı var. Bir de sarı var, limon desenlisi. Bunlar 55 lira. Bu haftanın gelecek ürünlerinden bu da. K-Smart'ın 4 parçadan oluşan blender seti de bu haftanın gelecek ürünlerinden. Ayrıca bunun Arçelik garantisi de var. Bakın kutusunu göstereyim almak isteyenler için. Fiyatı ise 1290 lira. Efendim bu elimde gördüğünüz orta boy kare kase. Bunun yuvarlağı da var. 22,50 fiyatı. Bunun büyüğü de var, küçük boyu da var. Ben sadece bunu bulabildim. Bir de küçüğünü de bulabildim. Onu da çektim, göstereceğim size. 22,50 fiyatı. 16 Mayıs'ın bir diğer ürünü de bu altın rimli Rakle'nin üçlü meşrubat bardağı 189 lira fiyatı. Bu cuma BİM'lerde bulabilirsiniz. Efendim BİM'e yer döşemesi geliyor. Genelde balkonlar için kullanılıyor. 30'da 30 santim ebatında kare bir ürün birlikte birleştiriliyor. O halini de göstereceğim size. Çok güzel çat çat takılıyor birbirine. Adet fiyatı 59 lira. Bu arada takılmış halini de göstereceğim size. Hemen onu da çektim. Bakın böyle takılıyor. Balkonlara, teraslara, bazen kapı önlerine falan bundan kullanıyorlar. Eğer yeriniz kötüyse ya da yerinizi korumak için yine bu ürün tercih ediliyor. Bakın o kare olan çizgi gravürlü kasenin, bu da yuvarlağı ve başka bir rengi. Bu da 22,50 fiyatı. Bu da bir diğer rengi. Bu renkler üzerinde genelde bir büyük kasesi de var. Onları da çekeceğim. Erkenden çektim yine bu ürünü. Efendim bu aslında geçen haftanın ürünü, ben çekememiştim. Bu wok tava dedikleri tava. Çünkü çok istediler bunu, çok aradılar. Bin bin dolaştılar. 28 santim gördüğünüz gibi 720 lira. Ama bu hafta gezdiğim bütün BİM'lerde görebildim. Herhalde bir taşıma problemi oldu. Şu an BİM'lerde bulabilirsiniz. Efendim piknik hasırı var bu hafta 16 Mayıs Cuma'nın ürünü. İki tür olacak. Bir 120'ye 180 santim 219 TL. Bir de 150'ye 210 santim olanı 299 TL olacak. İki farklı türü var. Hemen bunu da erkenden çektim. Hazırlıklı olun. Cuma günü isteyenler alabilir.
Yine yeni haftanın ürünü Arzum'un bu mikser seti. Bakın iki farklı karıştırma aparatı var. 1290 lira. Ayrıca bu Hairframe saç kurutma makinesi de 699 lira yeni haftanın ürünü. Bu da yeni ürün. Solar aydınlatma. Gördüğünüz gibi çok enteresan bir tasarım. Yine balkonlar ve bahçeler için 399 lira fiyatı, bu cuma BİM'lerde yerini alacak ürünlerden biri. Efendim Calorina markasının bu ayaklı deniz yıldızı şekilli tabağı 119 lira yeni hafta ürünü. Güzel değişik bir sunum tabağı bence. Efendim böyle kordonlu ipli makyaj çantası var. Bir bu krem rengi var kadınlar için, gelecek haftanın yeni ürünü. Bir de bunun şöyle gördüğünüz siyah rengi var. Parlak detaylar var içinde aslında. Oldukça da büyük bu arada. İki avuç büyüklüğünde bir çanta. Fiyatı da 149 lira.
Efendim şişe camın şöyle kepçe altı kaşık altlığı var. Kepçe kaşık altlığı çizgi detaylı, bakın şöyle çizgiler var içinde. Bir bu rengi var. Bir krem rengi var. Şu şekilde. Adet fiyatı bunun 35 TL. Efendim PVC masa örtüsü var 140 santime 180 santim ebatlarında. Şöyle detayları göstereyim. Bu parlak krem rengi olanı. Bunun adet fiyatı 149 TL. Farklı renkleri var, desenleri var. Bakın şu rengi var. Bu arada yakından çekebiliyor muyum bilmiyorum ama parlak bir ürün. Pembesi var yine. Şu şekilde. Böyle desenleri çekmeye çalışayım. Aklınızda bir fikir oluşsun. Efendim şöyle bir adetten oluşan %100 pamuk yüz havlusu var. Nakışlı havlu diye geçiyor. 129 TL fiyatı. Ben bir bu rengini ve bu modelini gördüm. Bir de şöyle bir sarı rengi var. 50 santime 70 santim ebatlarında bu haftanın ürünü olarak bizleri karşılıyor.
Efendim 16 Mayıs Cuma'nın ürünleri envai çeşit, çok fazla ürün var. Ben elimden geldiğince ne kadar BİM gezebiliyorsam bir gün boyunca gezdim efendim. Bayağı bir benzin de yaktım yani arabamla her BİM'e gittim. Çekebildiğim yeni ürünleri çektim. Siz de yakından görün, hem hazırlıklı olun. Ama tamamını bu cuma tabii ki çekeceğim sizin için. Çünkü bu cuma raflarda yerini alacak ve bir hafta boyunca da satışa açık olacak. Ben erkenden çekmek istedim. Çok emek verdim. Yine ben emeklerimi size emanet ediyorum.
Bir emoji de olsa yorum bırakırsanız, videomu beğenirseniz, takip eder ve bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Bu arada yeni bir kanal olmama rağmen çok güzel insanlarla tanıştım. Destekleriniz için, her şey için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çok sağ olun.
İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.